Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de şu an sizin gibi heyecanlıyım. Köy binası on altının tanıtım videosunu çekeceğiz. Şu an belediye binasının üstüne tıkladığım gibi hemen yirmi milyon altına yükselt diyor. Uzun bir video bizleri bekliyor. A'dan Z'ye her şeyi göstereceğim. İsterseniz ayarlar kısmından birazcık videoyu hızlandırıp da izleyebilirsiniz. İsterseniz de normal şeklinde izleyebilirsiniz. Sadece sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü çok fazla detay var dostlar. Yani yeni gelecek savunmaların seviyeleri, görünümleri, askerler, yeni görünümler vesaire vesaire. Güncelleme notlarını da önümde açtım dostlar. Hadi başlayalım isterseniz. Burada belediye binası on altının teması doğa teması olacak dostlar. Burada öyle yazmışlar. Ağaçlardan ilham alan tasarımıyla e, kolayca görünebilir falan diyor. İsterseniz bir tıklayalım ve görünümünü görün. Şu açılacak bina kısımlarını gizlemişim. Dostlar bilerek yaptım çünkü göstermemizi istemiyorlar şimdi Supercell. Bu arada ufaktan bir hatırlatma. Bu hafta full teaser güncelleme haftası olacak. Hani güncellemelerden geri kalmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoya gerçekten yirmi dört saatte on bin like bekliyorum dostlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diyerekten klasik hemen hatırlatıcılarımızı söylediğimize göre başlayalım. İsabet puanı dostlar, yani canı, dayanı, dayanıklılığı on bin oluyor gördüğünüz üzere. Baya dayanıklı bu arada, ben <laughs> test ettim, baya dayanıklı. Aynı zamanda şuradan göstereyim dostlar, giga felaketi saniye başı hasarı üç yüze çıkıyor. Bu belediye binası on dörtte on beşte özür dilerim, e, iki yüz seksendi ve burada saniye başı hasarı, hani buradaki zehir etkisi değişmedi, aynı köy binası on beşteki gibi devam ediyor dostlar. yüz seksen ve buradaki yavaşlatma da yüzde elliye kadar düşüyor. Menzili on kara, çok hedef ve kara ve hava savunmalarına sıkıyor. Gayet güzel. İsterseniz şuradaki bir belediye binasını bir onayla diyelim. Bakın belediye binasını bastık. Hani herhangi bir altın biletiniz yoksa direkt on dört güne dostlar yükseltiliyor. Biz direkt şuradan hemen basalım ve belediye binası yükseltmesi tamamlandı. Da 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 dan klasik açılış ekranı, yine bonuslarımız mevcut. Şimdi belediye binası on altının görünümü bu şekildeydi. Zaten dünkü videoda da ufaktan böyle gözüküyordu. Dedim ki kırmızı çatılı, sarı detayları olan bir belediye bizi bekliyor dostlar. Dediğim gibi doğa teması olduğu için belediyenin ön girişinde bir ağaç ee, figürü var dostlar. Onun dışında başka bir detay bakıyorum. Hani böyle aşağıya doğru indikçe ağacın köklerini görüyorum. Kırmızı bir halıyla yukarı doğru çıkıyor. Gayet güzel bir tasarımı var. Ben çok beğendim. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Tasarımını ben çok beğendim dostlar. Onun dışında belediye binası on altıyı göstermek dışında başka, çünkü notlara göre ilerlemem gerekiyor dostlar. Giga felaketi de gösterdim. Onun dışında aşağıya iniyorum ve yeni savunmalarımız. Şimdi bazı savunma binalarını seviyeye geldi köy binası on altının yükseltmesiyle birlikte. Bu arada köy binası on altı kendi içerisinde yükselmiyor dostlar. Ben göremedim çünkü bizim demo hesapları kaç kere yenilendi. Ee, bir türlü getirmediler. Demek ki belediye binası tek yıldızda gelecek. Normalde diğer belediye binası on üç, on dört, on beşler kendi içerisinde de biliyorsunuz basılıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Tek yıldızda geliyor dostlar ve belediye binasını basmıyorsunuz.
Şimdi tekrardan savunmalar, savunmalar bölümüne geliyorum. Hava savunması, X ayı, büyücü kulesi, havan topu ve bomba kulesine seviyeler var. Onları da gösterelim. Şimdi savunmaların eski görünümü ve yeni görünümleriyle birlikte kıyaslayacağız ya dostlar. Aynı zamanda eski savunma binalarından örnek veriyorum. X ayı olur, bomba kuleleri olur ya da diğer tüm aklınıza gelebilecek savunma binalarının maliyetleri ve süreleri düştü. Bilginiz olsun. Yani aklınıza gelebilecek tüm savunmaların, onları da tek tek söyleyeceğim. Dediğim gibi uzun bir video bize, bizleri bekliyor. Önce bir görünümlerden, sonra asker görünümlerinden, yeni seviyelerinden bahsedeceğim. İlk sayının arkadaşlar on birinci seviyesi şöyle. Kırmızı temalı, zaten belediye binası neyse üç aşağı beş yukarı savunmaların rengi de o şekilde oluyor. Burada isabet puanı iki yüz artarak dostlar dört bin altı yüze çıkartıyor. Gayet güzel, can, canı da bayağı bir artıyor. Saniye başı hasarı ise iki yüz yirmi beş. Şöyle yirmi bir milyon altına da bastık dostlar ve hemen bitirelim şöyle direkt elmaslar bol hesapta. Eski görünümüyle yeni görünümü bu şekilde dostlar. Hemen havana geçelim. Havan da yaklaşık on dokuz buçuk milyon altına yükseltiliyor. Bunlar altın biletsiz, yani indirimsiz fiyatları dostlar. Bilginiz olsun. Bu arada duvarları da seviye var. Zaten görünüyor burada dostlar. Ben tek tek söylemeyeceğim. Şöyle hemen direkt basayım ve tekrardan bitirelim havan topunu, havan topumuzu. Bu da görünümü bu şekilde. Yani dediğim gibi güzel olmuş mu? Evet olmuş. Beğendim. Açıkçası söyleyeyim, kırmızı renk ve sarı renk güzel bir hava katmış. Genelde büyücü kulesi çok havalı oluyor dostlar. Şöyle büyücü kulesine de <laughs> ben bir bakayım. Hiç dikkat etmemiştim detaylı bir şekilde. Büyücüye de sanırsam bir seviye vardı, büyücü askerine de, ona da geleceğiz. Gayet güzel, e, sarmaşıklar bayağı bir detaylı göze çarpıyor. İsabet puanı da az bir şey de olsa artmış dostlar. Saniye başı hasarı da şöyle bir basalım ve tekrardan bitirelim. Şöyle daha yakından görecek olursak güzel gözüküyor. Büyücünün kapşonlusu da sarı renge dönüyormuş, gayet iyi. Saniye başı hasarı bilmiyorum, biraz fazla gibi geldi ya bana. yüz iki fena değil. Yani bir de büyücünün toplu hasar verdiğini düşünürsek gayet yeterli bir miktar. Şimdi burada birçok kişinin korkulu rüyası, çünkü o süper okçu e, klon saldırısı yapanlar için korkulu bir rüyadır bomba kulesi. Bomba kulesine de maalesef bir seviye geldi. Şöyle direkt basalım dostlar. Bomba kulesinin on dört gün on iki saatlik bir yükseltmesi var. Ben bir dakika şeye bakmadım. Şöyle isabet puanı, yok edildiğinde hasar ve saniye başı hasarları gayet güzel bir şekilde artıyor. Çok güzel. Bak ben en beğendiğim görünümlerden bir tanesi bomba kulesinin görünümüydü dostlar. Bir bitirelim. Şöyle direkt tıkladık. Bomba kulesinin görünümü çok vahşi ve güzel olmuş. Ben beğendim. Sadece bu dört tane, bakayım başka var mı? Havan, X ayı, büyücü kulesi, harç, bomba kulesi. Az kalsın unutuyordum. Bir de hava soğuması var dostlar. Hava soğumasına da yeni bir seviye geldi. Tabii hava soğumasına yeni bir seviye geldiyse mutlaka balona da yeni bir seviye geldi. Ve ejdere de, elektro ejdere de, ejder binicisine de, yani hava saldırısı yapanlar seri mutlu. Onu da baştan söyleyeyim. Hemen şöyle bir basalım dostlar ve bitirelim. Görünümü, eski görünümü. Yani böyle çok E, gövdeye bakmazsanız, eğer gövde kısmına bakmazsanız neredeyse aynı gibi gözüküyor dostlar. Sadece ufak tefek detaylar değişmiş ama yine güzel. Onu söyleyeyim yani. Gayet güzel. Sağ tarafa kaydıramıyorum köyü çünkü <laughs> gösteremeyeceğim şeyler var. En azından bugün. Bugün gösteremeyeceğim dostlar. O yüzden yani ki videoyu kaçırmayın. Şimdi binalardan ise laboratuvar, kışla, evcil hayvan evine. Biliyorsunuz evcil hayvan evi ortada da tamam. Laboratuvara gelelim. Az önce ağzımdan bir şey <laughs> kaçırıyordum. Ara gaz verdim ağzımdan. Şimdi laboratuvara gelelim. Laboratuvarda tabii belediye binası geldiği için normal olarak e, bir seviye gelecek ama görünümü mükemmel güzel ya. Şunun görünümüne bakar mısınız dostlar? Bir de çalışıyor ki çalışıyorkenki haline bakın. Ha, bu arada okçu, barbar, dev, duvar yıkıcı, balon, büyücü, şifacı, ejder, pekka, binici. Pardon, madenci, binici dedim. Madenci, elektro ejder. Çünkü biniciye seviyeye gelmiyor dostlar maalesef. Ee, Valkür, cadı, golem. Gelen seviyeler bunlar, başka da bir şey yok. Kuşatma makinelerinin de seviye gelmiyor. Bu arada dostlarım askerlerin görünüm değişimlerini göstermeden önce şöyle şuradan kral, kraliçe, koruyucu ve şampiyona da e, beşer level geldi. Haberiniz olsun, hani hepsine beş seviye geldi. E, bilgilendireyim. Daha detaylısını başka bir video çekmem lazım. Çok önemli bir video olacak bu kahramanlarla ilgili. O yüzden e, atlıyorum şimdilik. Ve isterseniz gelelim artık görünüm değişimlerine. Şuradan direkt barbar önemli bence, ben kendime göre, ben kendi fikrim dostlar. Ee, ilk başta basacağım askerlerden bir tanesi barbardır. Sonra okçudur dostlar. Barbarı basmamdaki temel sebep süper barbar da aynı e, barbar gibi leveli artacak. Şöyle isabet puanı ve e, hasarı artıyor. Gayet güzel. on sekiz milyona yükseltiliyor dostlar. Direkt bastığımız gibi yaklaşık on iki gün yirmi üç saat, yani on üç günlük bir yükseltmesi var. Ha, ufak da bir bilgilendirme vereyim tek tek söylemektense. Şöyle bir notlarıma bakıyorum. Nerede, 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 nerede? O kadar uzun ki bu güncelleme notları. Ben hangisinden bahsedeceğim, hangisinden bahsetmeyeceğim aga. Nerede? Heh, buldum. Sadece okçu ve barbar on dört gün sürüyor dostlar. Diğer tüm askerler, yeni seviyesi gelecek tüm askerler on altı gün sürüyor seviye, e, yükseltme süreleri, bilginiz olsun. Yani dev için de bu geçerli, duvar, duvarı kırıcı için de geçerli, balon için de geçerli, ejder için de geçerli, bilginiz olsun. Sadece maliyetlerinde uça-, ufak tefek bir oynama var. En pahalısı dostlarım elektro ejder. yirmi buçuk milyona yükseltiliyor. Zaten bir depo kapasitesi kadar neredeyse. Diğerleri on yedi milyon, on yedi buçuk milyon zaten göreceksiniz. Hemen şuradan bir bitirelim dostlar. Güncelleme notundan bakarak söyledim. Şöyle barbarı bastık ve şu şekilde görünümü var. Birazcık daha böyle, e, değişmiş. Boynuzları ağaçtan böyle geyik boynuzlu gibi olmuş dostlar. Miğferindeki, e, boynuzlar. Kılıçları siyah rengine dönmüş. Güzel. Yani doğa temasına uygun bir tasarım yapmışlar. Şimdi bir okçuya bakalım. Okçunun zaten alışmışsınızdır köy binası on beşten tasarımına, şekline, şemaline. Direkt şuradan on sekiz milyona bu da basılıyor. Bu da dediğim gibi on üç gün süresi var. E, yükseltme süresi burada on dört gün diyor. Niye yanlış bilgi vermişler?
Anlamadım. Gerçekten on dördüncü gün diyor arkadaşlar. on dört gün yani. Süresi var. on üç günmüş. Tamam, sıkıntı değil. Daha iyi bizim için. <laughs> Şöyle on sekiz milyona basıyorum dostlar. İsabet puanı altmış sekiz oluyor ve saniye başı hasar da kırka yükseliyor dostlar. Direkt şöyle basalım ve görünümü direkt zaten anlaşılıyor. Yeşil rengine dönüşüyor. Yani zeminle ayırt edilir mi? Yani evet, şu an klasik zemine belki biraz zor ama diğer arka planların zeminleri aynı renk değil dostlar. Siyah var, işte, e, kum rengi olan var. Bir sürü tasarım artık geldi arka planlardan dolayı. Yani yine ayırt edilir, emin olun. Şimdi devin görünümünü ben de bilmiyorum dostlar. Devin görünümünü birlikte göreceğiz. Direkt omuzlarında e, sarı detaylar olan bir dev görünümü var. Direkt deve tıklı. Deve neredeyse sürekli level geldi ya. Dev bu arada arkadaşlar komple değiş, evet değişiyor aga. İsabet puanı iki bin dört yüz oluyor. Saniye başı hasarı da doksan dört oluyor arkadaşlar. Gayet güzel. Güzel omuzları direkt doğa temalı yeşil şey, bir şeyle yani zırhla kaplanmış. Gayet iyi. Şimdi sırada duvar yıkıcılarımız var. Duvar yıkıcılar <laughs> klasik değişmiyor çok fazla arkadaşlar ya, duvar yıkıcıların görünümleri. Direkt şurada hemen duvar yıkıcının bakayım atacak mı? Şeyden bakıyorum sol taraftan. Aynı ya, bir bombasına diken eklemişler dostlar ama güzel olmuş ha, onu söyleyeyim. Ee, değişti. Bak toplu böyle bir, bir an görünce değişti. Bombaları dostlar, ee, üstündeki o üç tane ışık, hani fitillerinin e, yanışı direkt kendini belli ediyor. Güzel olmuş. Beğendim. Bombacılar çok iyi olmuş. Şimdi dostlar balonların bu arada laboratuvarı kapattılar. Balonların görünümü inanılmaz değişiyor. Şöyle direkt basalım. İsabet puanı, yok edildiğinde oluşan hasar, saniye başı hasar gayet yeterli seviyede artmış. Görünümünü zaten soldan görüyorsunuz. yirmi milyon direkt iksire basılıyor. Hemen şöyle bir bitirelim dostlar. Görünümü bence çok güzel olmuş. Ben çok beğendim balonun görünümünü. Onu baştan söyleyeyim. Onun dışında yapabileceğim yorum var mı? Yok yani turuncu renge dönüşüyor. Karamel rengi mi? Turuncu renk diyelim biz, diyelim biz buna. Yine, yine dallar mallar köşelerden çıkmış. Doğal teması normal olarak. Ee, güzel. Sırada büyücülerimiz var. Kırmızı şapkalılar sarı renge dönüşecek mi büyücü kulesinde olduğu gibi? Şöyle bakayım. Evet. Aynen ona dönüşüyor. Çünkü büyücü kulesinin üstünde neyse ortalama olarak asker o, o asker de aynı şekilde geliyor. on dokuz nokta iki milyon ve on dört günlük yükseltme süresi var. Ee, bakayım notlarımda on altı gün diyor lan. Ben niye o zaman size yanlış bilgi verdim? Çok saçma. Gerçekten burada not, güncelleme notlarında on altı gün yazıyor dostlar. Altın bilet de açık değil bende. Niye böyle bir şey yapıyor? Anlamış değilim. Direkt şöyle basalım, on dört gün süresi varmışmış. İyi. iki günde iki gündür. Şöyle bir bitirelim ve direkt sarı renge dönüşmüş oldu. Büyücümüzün rengi mükemmel. Hemen ardından şifacımız var dostlar. Şifacıyı da şöyle bir basalım hızlı bir şekilde. Yani bence şifacılar dostlar böyle birazcık daha sarımtırak mavi renkten yine aynı doğanın yeşil rengine dönüşüyor. Burada kraliçe yürüyüşü, koruyucu yürüyüşü yapanlar seri mutlu bu arada. Çok iyi oldu. Hem kraliçeye level geldi, hani diğer askerlerle birlikte, hem de şifacıya level geldi. Bence çok çok güzel bir e, asker şifacı kullanılıyor. Şuradan direkt basalım. Bak bununki on beş gün dostlar. on beş gün. Direkt hemen şöyle bir bitirelim ve rengi dediğim gibi yeşile dönüyor dostlar. Yeşil, yani yeşil diyebiliriz. Kanatları komple yeşil.
Ee, kafasında Sezar'ın tacı var. Güzel ya. Çok fazla asker olduğu için hızlı hızlı e, geçmeye çalışıyorum. Şimdi sıra Ejder'de. Bence herkesin en çok beklediği askerlerden bir tanesi Ejder. Ejder'i ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz olsun diye hiç bakmadım. Geliyor bizim lacivert, koyu lacivert e, renkli e, karamel desenli ejderimiz. Şöyle bir bakalım. Ejderimiz yirmi bir buçuk milyondan on altı gün. Bak bununki doğruymuş. on altı güne yükseltiliyor dostlar. Ve maliyeti ama yirmi milyon yazıyor arkadaşlar. Yükseltme maliyeti yirmi milyon yazıyor garip bir şekilde. İsabet puanı üç yüz. Saniye başı hasar da yirmi artıyor dostlar. Bir tek kuyrukları mı, bir dakika. Bunun kuyruğu birazcık daha mor mavi mor mor renkte yanıyorken bununki şöyle bir bakalım, bitirelim dostlar. Bitiremedik. Şöyle bitirelim. Ee, evet bir renk değişimi var ama anlaşılıyor mu? Biraz gözümüzün alışması gerekecek dostlar. Ama anlaşılıyor. Direkt gözündeki ve kuyruğundaki o alevler biraz daha belirgin hale gelmiş. Onu söyleyebilirim. Gelelim bizim samuraylarımıza. Şurada direkt pekkalarımız var. Beyaz kılıçlı, e, yani lacivertimsi mavi tonlarda olan bir askerimiz. Şimdi Pekka'nın direkt şöyle bastığım zaman isabet puanı güzel artıyor. Saniye başı hasarla birlikte sekiz yüz on saniye başı hasarı oluyor dostlar. Ve yirmi buçuk milyonu yükseltiliyor. on dört gün on iki saatlik bir yükseltme süresi var. Direkt bitireceğim şöyle. Yani boynuzları yeşil, tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Yeşil, direkt gövdesi siyaha dönüşüyor. Bence çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Sen nereden geldin lan? Madenci. <laughs> Sıra o zaman madencide dostlar. Şöyle bir direkt Pekka'larımızı silelim. Madencilerimiz gelsin bakalım. Şöyle sırada elektro ejderler var. Elektro ejderleri de sırada basayım. Çıksınlar dostlar. Şimdi madencileri biliyorsunuz. Küreği mor renkli dostlar. Mor biraz köy binası on beş tasarımdan kaynaklı. Küreği mor renkli. Kafasındaki o ışık mor renkli. Üçgen deseni var. Şimdi şuradan direkt basıyorum. yirmi buçuk milyon iksir. on beş gün süresi var dostlar. Bu da aynı diğer askerlerde olduğu gibi isabet puanı, saniye başı hasarı fena değil. sekiz artmış. Yaklaşık olarak yirmi buçuk milyon iksire bastığımız zaman yani fena değil ya. Fena değil. Görünümü birazcık daha sarı, yeşil tonlarına çıkmış. Kafasında bu sefer o üçgen var ya, o ışık verdiği fener. Ağaç detayına dönüşüyor dostlar. Gayet güzel. Kafasındaki ve küreğindeki renk de sarı rengine dönüşüyor. Güzel. Bence sırada elektro ejder. Herkes bunu bekliyor. Hatta ileriye almış bile <laughs> olabilirsiniz. Bilmiyorum. Elektro ejderlerin görünüm değişiğine, değişikliğine bakacağız dostlar. Şimdi şuradan hemen araştırma diyelim. Şuradan direkt elektroya tıklıyorum. Elektron isabet puanı iki yüz. Yok edildiğinde oluşan hasar da yaklaşık yedi yüz elli oluyor ve saniye başı hasar da dört yüz yirmi olacak dostlar. yirmi iki milyonluk yükseltmesi var. Notlara ne yazmışlar? Niye bu notlar yanlış olmuş bilmiyorum ama notlarda arkadaşlar, e, yirmi buçuk milyon daha fazla. <laughs> Bilmiyorum, belki bunu, e, arkadaşlar düzeltirler. Yaparlar mı bilmiyorum. Yani on altı günlük yükseltme süresi var. Direkt şöyle bir basalım dostlar. Elması bitirdik. Bizde elmas bitmez dostlar. Bizde elmas bitmez. Direkt şöyle bir basalım ve direkt şöyle bir bitirmiş olduk.
Ee, ne değişti? Yani kanatlarındaki elektrik hatları çok daha belirgin olmuş ve çok... Evet evet değişmiş aga ya. Çok değişmiş bu arada, onu da belirteyim. Gayet güzel olmuş. Çok daha böyle agresif bir yapıya dönüşmüş. E, kafasındaki o elektrik detayları falan, boynuzları çok güzel ama doğaya yönelik hiçbir şey koymamışlar. Bence bu şekilde çok daha güzel olmuş, onu söyleyeyim. Şimdi sırada ejder binicimiz var. Bir zamanlar çok fazla kullanıyordum ejder binincisini ve seviye gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Şuradan direkt hemen ejder binincisini de basalım. Yok edildiğinde oluşan hasar yine çıkmış, gayet güzel. Saniye başı hasarı bir tık az geldi ya. otuz ne? Onu bir elli, elli yapar, altmış yapar, yetmiş yapar. otuz bir tık az geldi. Direkt şuradan bir şeyler morlaşmış. Şöyle bir bakalım dostlar, bitirelim. Dördüncü seviyesi. Abicim yani kanatların yok. Bu bindiği var ya şey, mekanik ejderha mı diyeyim, bu bombacı neye biniyor? Ona bir kafatasına e, güzel bir kask yapmışlar. Sarı renkli olmuş. E, orada şalı mıdır nedir şu? Evet şalı. Buradaki bombacının da şalı dostlar e, mor rengine dönüşmüş. Güzel. Fena değil bence, gayet güzel olmuş. Ben bunu da çok beğendim. Ki ben kötü bir şey kötü derim dostlar. Sıkıntı yok o konuda. Hani gayet her şey gayet on numara ilerliyor. Şimdi golemlerimiz mor beyaz karışımı bir şey. Direkt golemimizi on dördüncü seviye basmak istersen, on üçüncü seviye için, özür dilerim yanlış söyledim. on üçüncü seviye için ne kadar istiyor? Yaklaşık üç yüz elli bin kare iksir. on beş gün süresi var ve rengi komple değişiyor dostlar ya. Şöyle göstereyim. Rengi komple değişiyor artık. Yani bir önceki levelden hiçbir alakası yok. Birazcık da artık ne deniyor buna? Ee, pembe ile kırmızı arasında bir ton arkadaşlar. Bordo, bordo oluyor herhalde ya. Güzel olmuş. En azından biliyoruz ki bu farklı bir seviye. Sırada Valkürlerimiz var. Valkür'e de level geldi. Yani ben geçen günde, geçen gün dediğim hani aylar önce yapmış olduğum bir yorum şuydu. Ee, Valkür'e ne kadar level getirseler getirsinler bir türlü metalaşmadı, bir türlü kullanılmadı dostlar. Ki yükseltme maliyeti üç yüz kırk bin kara iksir, on beş gün süresi var dostlar. Saniye başı hasar on beş artıyor. Yani hala bu kadar kullanılmayan bir asker neden bu kadar level getirip yani bu kadar az saniye başı hasar eklersin bilmiyorum. Direkt şöyle bir bitirelim dostlar. Sırada cadımız var çünkü. Değişim ne diyecek olursam baltanın rengi, kafasındaki o yine ağaç e, sembolü birazcık daha böyle diğer askerlerin kostümlerin renklerine uyumlu yapmışlar. Baltasının rengi falan değişmiş dostlar. Yani doğa teması yapmışlar. Fena olmamış ama cadıyı çok merak ediyorum. Gelsin bakalım cadılarımız. Cadılarımızın direkt asası mor dostlar. Yani mor. Bakalım yeşil olacak mı bu sefer? Şöyle hemen direkt saniye başı hasarı yirmi artmış. Güzel lerelerin sayısı da bir artıyor. on altı olmuş. Şöyle hemen üç yüz altmış bine basalım dostlar. Görünüm değişimine bakmak istiyorum. Evet, çok ciddi bir görünüm değişimi var. Direkt asası kırmızı renge dönüşüyor. Kafasındaki o direkt e, dörtgen de ağaç sembolüne dönüşüyor. Gayet güzel bir değişim var. Direkt anlayabiliyorsunuz yeni seviye olduğunu. Güzel. Cadı kullanılıyor dostlar. Ben de kullanacağım. İnşallah yeni seviyelerin hepsini test etmek istiyorum. Sadece askerleri mi var? Hayır. Burada arkadaşlar büyülerimize de var. Büyülerimizden e, buradaki yıldırım büyüsüne level geldi. Şifa büyüsüne level geldi. Gördüğünüz üzere on dokuz milyon iksirmiş lan. Oha, on beş gün süresi var. Geri çağırma büyüsüne level geldi. Geri çağırma büyüsü kesinlikle kullanılmasını istiyor Supercell. O yüzden level getirdiler.
Ve burada geri çağırma kapasitesi de yüz yedi oluyor. Gayet güzel. Ve bence en önemli büyülerden bir tanesi de zehir büyüsü dostlar. Zehir büyüsüne de level gelmiş vaziyette ve ee, bayağı yüzde elli hız düşürüyormuş lan, gayet iyi. Şimdi gelelim sırada burada duvarlarımız var. Önce bir tane duvarı basalım. dokuz milyon. Evet, evet biliyorum biraz fazla ama dokuz milyon direkt şöyle basalım. Ve bir tekli duvarın görünümü bu şekilde. Bir de toplu basalım dostlar. Toplu basmamıza izin vermiyor. Şöyle iksirle basalım. E, duvar yüzüğüyle basalım. Bir tane duvar yüzüğü harca gitsin. Bir tane daha iksirle bas. Bir tane de altınla basalım. Şöyle sıralı halinde de bu şekilde gözüküyor dostlar. Bence fena değil. Yine duvarın köşelerinde ağaç detayları var. Yine köy binası on altının konseptine uygun bir tasarım yapmışlar duvar tasarımlarında da. Bir de ana köy değişiklikleri de var bayağı mevcut dostlar ya. Ben bu ana köy değişikliklerini söylemesem kesinlikle uyuyamam bu gece. Bakiye değişiklikleri zaten belediye binası on beş ve altı full bakiye değişikliği var. Hangisini söyleyeceğim bilmiyorum ama sadece şunu söyleyeyim. Baya baya birçok sav-, hatta hepsinin, tüm savunmaların, tüm askerlerin her şeyini yükseltmesinin süresi düştü. Maliyetleri düştü. Bilginiz olsun. Şimdi ana köy değişikliklerine gelelim. En önemli kısım bence burası. O yüzden sonuna kadar izleyin demiştim dostlar. Öfke büyüsünün, e, kule yarı çapı var ya, şöyle göstereyim. Hemen öfke büyüsü kulesini aldım dostlar. Burada notlarımı okuduğum kadarıyla diyor ki öfke yarı çapı. Şuradaki mor alan var ya, altı kareden beş kareye düşürülmüş. Gayet iyi oldu bu bu arada. Onun dışında bir de hasar artışı var ya dostlar, şöyle bilgi ekranı diyeyim. Hasar artışı yüzde doksandan yüzde altmışa düşürüldü. Bu çok ciddi bir oran. Yani olması gereken bir nerf mü? Bence evet. Çünkü adamlar öfke büyüsü kulesini öyle bir noktaya koyuyor ki tüm ağır savunmalar oradan etkileniyor ve hani inanılmaz köy işlemek zorlaşıyordu. Şimdi daha rahat olacak bizim için. Hava bombası o nasıl? Aa, hava bombası iyi oldu, bir dakika dur dur. Hava bombası bu oluyor dostlar. Hava bombasında ne gibi değişiklik var? Ee, onun on hasarı he, şey düşmüş, tamam, hasarı on düşmüş. İngilizceden Türkçe'ye çevirince biraz devrik çeviriyor da şuradaki hasarı üç yüz elliye düşmüş. Normalde üç yüz elli beşmiş. beş hasar düşürmüş. Niye on diyor ki? <laughs> Çok garip. Herhalde onuncu seviyeden bahsediyor. on milyon altına basılıyor. Bir de görünümüne bakayım. Evet, yine kırmızı renkler var. Sarı detaylar var. Dikenler mikenler eklemişler. Gayet güzel olmuş bu arada hava bombaları. Gerçekten hani savaşın gidişatını değiştiren e, tuzaklardan bir tanesi. Onun dışında e, Kartal. Aa, Kartal'a bir nerf var. Kartal da düşmüş. altıncı seviyesinin hasarı. Yok, Kartal'ı da alalım. Evet. Vuruş başına hasarı beş yüzde düşürülmüş dostlar ya. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama bence iyi oldu ya. Ben sevdim. Çok korkulu bir <laughs> nelere korkulu rüyamız dostlar. Kartal. E, Kartal'ın nerf gelmesi iyi benim açımdan en azından. Bir de belediye binası silah değişikliği var. Belediye binası on dört ve on beşin zehir kulesi on altı saniyeden on iki saniye düşürülmüş dostlar. Yani belediye binası patladığı zaman bir zehir veriyor ya, onun on altı saniyeden on iki saniye düşürmüşler zehirin süresini. Bir de belediye binası on beşin Ee, saniye başı hasarı iki yüz seksenden, özür dilerim üç yüz yirmiden üç yüze düşürülmüş. Yani belediye binası on beş artık daha az sıkacak, daha az hasar verecek bizlere. Bilginiz olsun. Cehennem Kulesi'nde de değişiklikler varmış lan. Bir dakika. Cehennem Kulesi'nin çoklu cehennem için konuşuyorum dostlar. dokuzuncu seviyesinde şöyle hemen gördüğünüz üzere yüz on altıdan yüz ona düşürülmüş. Düşürülen şey ne? Çoklu moddaki saniye başı hasar dostlar. yüz on altıdan artık yüz ona, e, düşürmüşler. Hem öfke kulesi, kulesi hem öfke kulesi dostlar nerf yedi, hem de buradaki, e, saniye başı hasarı nerf yemiş. Bayağı bir canı düşürülmüş Cehennem Kulesi'nin. Oha! Bir de ilk sayında da değişiklik var. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oha, bunların arkadaşlar ee, canı düşürülmüş. Evet, isabet puanları düşürülmüş. H P dedikleri bu dostlar. Yani mesela benim şu an onuncu seviye ya. onuncu seviyesinin, e, H P'si dört bin yedi yüzden dört bin dört yüze düşürülmüş. Of, üç yüz can puanı düşürmüşler. Oha. Bir de, e, dokuz için de üç yüz düşürmüşler. sekiz için iki yüz düşürmüşler. Zaten ekrana koymuşum dostlar sizin de. E, yedi için de üç yüz doksandan üç yüz yetmişe düşürmüşler. Bence güzel bir nerf yemiş lan canı. Aynı zamanda yedi, sekiz ve dokuzuncu leveller içinde bir, e, saniye başı hasarı düşüklüğü var. yüz doksan beşten yüz doksana, yüz yetmiş beşten yüz yetmişe, yüz elli beşten yüz elliye. Hepsine beş saniye başı hasarı düşürmüşler. Güzel. Ha, onuncu seviye için de varmış dostlar. Ben biraz aşağı kaydırınca gördüm. iki yüz on beşmiş eski. Oo, bak bunda on düşürmüşler. onuncu seviyesinin dostlar iki yüz on beşmiş eskiden saniye başı hasarı. Şimdi iki yüz beş. Tüm ağır savunmalar nerf yerken bu nerf yemez mi? Buradaki kaya saçarımız da nerf yemiş dostlar. Şöyle hemen saniye başı hasarı eskiden iki yüz iken şimdi yüz seksen beşe düşürmüşler. Artık daha az vuracak dostlar. Baya bu arada iki yüzden yüz doksan beşe düşürürsün. Hadi yüz doksana düşürürsün. Ama yüz seksen beş baya, e, iyi bir düşüş. Güzel nerf yemiş bu arada kaya saçar dostlar. Bilginiz olsun. Monolit'te de mi var lan? Evet, Monolit'te de. Monolit'in ikinci seviyesi zaten sadece iki seviyesi var dostlar. iki yüzden yüz yetmiş beş saniye başarı, saniye, saniye başı üst hasarı diye geçiyor dostlar. Aynı zamanda şifacı kısmına da bir iyileştirme var dostlar. İyileştirme şu şekilde: golemleri, golemitleri, buz golemlerini hedef alma olasılığı düşürülmüş. Yani o askerleri artık takip etmeyecek gibi bir şey yani. Çok çok az takip edecek. Sadece onlar falan kalırsa. Onun dışında bir de lav tazların yav, laf yavruları var ya. Laf. Bir de dostlarım burada laf, e, tazlarının lav yavrusu sayısı sekiz on sekizden sekiz on üçe düşürmüşler. E, on üç bu içindeki birimler on sekiz hala. Niye burada değişiklik yok? Niye burada yazmışlar? Herhalde bunu değiştirmeyi unutmuşlar dostlar. Ama burada kesinlikle bir değişiklik var, onu söyleyeyim yani. Aynı zamanda burada buz köpecikleri de var ya dostlar. Bu buz köpeciklerin de miktarı düşürülmüş. Yani bunlardan bahsediyorum. Buz köpeciklerin miktarı da düşürülmüş. Kaç yazıyor burada? E, on ikiden on bire düşürmüşler diyorlar. E, burada da içinde yine on iki yazıyor.
Bunu, bunu söyleyeceğim. En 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 güzel değişikliklerden bir tanesi artık kendi köyümüze dostlar saldırıyor olabilmemiz. Şurada mücadele attım gördüğünüz üzere. Mücadelede gözcülük yap diyorsunuz. Ve bir de silme tuşu da var burada dostlar. Tekrardan bir mücadele göndereyim. Bakın mücadele gönderdim, artık kendimize, kendi köylerimize saldırabileceğiz. E, mücadele klanlarına artık gerek kalmadı. Bu çok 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 iyi bir şey oldu dostlar. Onun dışında şimdi burada bir de diyor ki dostlarım, siz mesela şöyle bir barbar ordusu yapmışsınız, tamam mı? Hemen şöyle hızlı eğitimden de başka bir ordu eğitmek istiyorsunuz. Dev ordusunu örnek veriyorum. Eğiteceksiniz. Hemen eğit dediğin zaman diyor ki senin devin aktif değil. Hemen beni aktif yönlendirmek için hemen burayı yönlendiriyor. Ve şuradan direkt isterseniz bunlar iptal de olabilir. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Ee, eğit diyorum. Diyor ki süper birliğin aktif değil. Buradan gidip diyor ki devini aktif et. Otomatik hemen senin ekranına çıkartıyor. Devi aktif et diyorsun ve artık o dev hızlı bir şekilde geliyor. Bir de ekstra şöyle bir şey var. Diyor ki bak benim e, altı yüz yirmi yedi altı yüz kırk ya kapasitem. Şuradan diyor ki mesela kaç tane var? otuz bir tane devim var dostlar. Ben eğit dediğim takdirde otuz iki oldu. Gördünüz değil mi? Diyor ki eklerim ben üstüne ama buradaki ordunun otuz iki tane devini ben getiremem. Sadece bir tane kapasiten yeri, bir, bir tane kapasitelik yerim var. Onu sadece ekleyebilirim diyor. Gördüğünüz üzere onu ekliyor dostlar. Böyle ufak tefek e, iyileştirmeler yapmışlar. Onun dışında başka da bir şey yok. Bence en iyi güncellemelerden bir tanesi kendine saldırma özelliğinin gelmesi dostlar. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlar. Sadece önümüzdeki günlerdeki güncellemeleri kaçırmayın. Bakın pişman olursunuz. Çok güzel şeyler var. İnanılmaz güzel şeyler var. Dediğim gibi yirmi dört saatte de on bin like atarsınız. Beni çok güzel motive etmiş olursunuz. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.